Razı olsun. Teşkilatımız uzun dönem bir arada olan arkadaşlarımızdan e, oluşuyor. Kendilerine ben sizlerin huzurunda da teşekkür ediyorum. Çünkü her zaman, her daim AK Parti'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında bütün seçimlerde canhıraş bir şekilde sokakta bizatihi çok iyi çalışan bir teşkilata sahibim. Böyle bir teşkilatın da başında olmaktan sizler adına gerçekten onur ve gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sayın Bakanım, e, Yalova'da ekiplerimiz gayet güzel çalışıyor. Özellikle bakanlığımızın da, bakanlığımızın da burada çok büyük yatırımları var. Yani işin açığını konuşmak gerekirse sokağa çıktığımızda direkt insanlarla muhatabiyet kurduğumuz, insanlarla ilişki kurduğumuz her şey e, bakanlığımız eliyle sokağa biz bunları verebiliyoruz. E, sizlerin de e, bu dönemki çalışmalarında açtığınız farkla bunu daha da iyi sahada hissediyoruz. Ben sizlere de bu çalışmalarınız için, bu yaptığınız yenilikler için, renovasyonlar için çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. Çok teşekkür ederim. Ben sözü Sayın Milletvekilime vereyim. Ondan sonra da izniniz olursa size vereceğim. Sayın Vekilim, buyurun.
Çok değerli bakanımız, e, kıymetli Hazirun, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. E, değerli bakanım, bugün bizi şereflendirdiniz. E, bu yirmi sekizinci dönemde Türkiye buluşmalarında e, bakan olarak ilk ile giden bakanımız olarak da çok mütehassıs olduk. Yalova'mız değerli bakanım bir emekli şehri, yaşlılarımızın, büyüklerimizin olduğu bir şehir. Dolayısıyla sizin e, bakanlığınızın eli değen bir şehir. E, çok da göç alan bir şehir. Her manada e, başak rol oynuyor sizin bakanlığınız. E, biz nereye gidersek ille, e, ilçelere ve her mahallede yüzümüz ak. Değerli müdürümüz de çok kıymetli. E, ayağınıza sağlık. E, şimdi sözü Sayın Bakanım hem Türkiye Yüzyılı hem de e, terörsüz Türkiye ile mottomuz bu. E, Sayın Bakanımın kıymetli hitaplarını dinleyeceğiz. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli.
Çok teşekkür ediyorum. Bence değerli il başkanım, Kadın Kolları, Gençlik Kolları Başkanım, çok değerli milletvekilim, teşkilatımızın çok kıymetli emektarları, vefakar dostları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın çok çok selamlarını getirdim sizlere.
Türkiye Yüzyılı Buluşmaları kapsamında Yalova'nın, bu, Türkiye'nin bu güzel şehrimizde, ilimizde, Yalova'mızda sizlerle bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Yalova'nın bereketli topraklarında yükselen kardeşliğin, birlik, beraberliğin, dayanışmanı aslında sadece Yalovalılarda değil, teşkilatımızın her kademesinde ben bugün gerçekten hissettim. Başta başkanımız olmak üzere bu teşkilata emek vermiş, gönül vermiş her birinize sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Türkiye Yüzyılı buluşmalarıyla inşallah bu birlik, beraberlik ve dayanışma ruhunu da, da daha da pekiştireceğine ben yürekten inanıyorum. Değerlerimizi, ortak hedeflerimizi ve gelecek vizyonumuz doğrultusunda yarınlara daha da güçlü adımlarla inşallah hep beraber yürüyoruz. Teşkilatımız bizim en büyük gücümüz. Sizler iyi ki varsınız ve hem büyüklerimizin emekleri, az önce gördüm il başkanımızın bir tanesi şu anda teşkilat başkanımız. Bunlar çok çok değerli. Aynı zamanda gençlerimizin enerjisi, bu davaya dün de emek verenler, bugün de emek verenler, yarın da emek verecek olanlar şu anda teşkilatımızda yer alıyorlar, yarın da almaya devam edecekler. Bu birlik, beraberlik ve dayanışma bizim en güçlü yanımız. İyi ki varsınız. Gerçekten Yalova'da da bunu hissetmek bizleri ayrıca gururlandırdı. İyi ki varsınız. Sizlerin emekleri ve gayretleriyle aslında biz bu adımları atıyoruz. Sizlerin emekleri sayesinde önümüze daha güçlü adımlarla yol almaya inşallah devam edeceğiz. Ve inanıyorum ki sizlerin kararlılığıyla da hep birlikte büyük başarılara imza atmaya devam edeceğiz. Çok değerli kardeşlerim, Türkiye Yüzyılı Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizi her alanda kalkındıran büyük bir vizyonun aslında adıdır. Ve bu hedefle bilimden sanayiye, altyapıdan aslında pek çok yapıda büyük imzalara ve başarılara çok şükür imza attık. Ve milletimizin desteği ve inancı Türkiye Yüzyılı'nın temellerini, teşkilatımızın alın teri ise o temelleri sağlamlaştıran aslında harcı da biraz da oluşturuyor. AK Parti olarak hizmetlerimizle ülkemizi bir uçtan diğer ucuna eserlerle donattık. Gidiyorsunuz hakikaten Yalova'da ne varsa ülkemizin başka yerlerinde de benzer şekilde o ülkenin, o bölgenin doğasına e, ve e, yapısına uygun çok güzel hizmetlerimiz var. Türkiye'nin dört bir yanında hiçbir bölgeyi ayırt etmeden çok güzel eserlerle donattık, hizmetler getirdik ve bu hizmetler gün geçtikçe de gelişmeye, geliştirilmeye devam ediliyor. Son yirmi yılı aşkın sürede her şehre nice dev yatırımlar, her haneye nice hizmetler kazandırdık. Ülkemize yollar, köprüler, hastaneler, okullar, Sosyal konutlar ve daha nice değerler kazandırdık. Ancak biz biliyoruz ki asıl konumuz bizim, asıl gücümüz ailelerimizdir. Ve bu inançla toplumun tüm kesimlerine dokunan projelere de imza attık. Sosyal yardımlarla vatandaşlarımızın her birine dokunduk. Devletimizin şefkat elini ihtiyaç sahibi özellikle vatandaşlarımızın yanında olduk. Kadınların eğitimden istihdama, hayatın her alanında güçlendirdik. Çocuklarımızın sağlıklı, güvenli ve mutlu ortamlarda büyümelerine özellikle önem veriyoruz. Engelli kardeşlerimizin ya, e, hayatın her alanında daha rahat hareket edebilmeleri için çeşitli şekillerde destek olduk. Evde bakım yardımıyla evinde yaşlısına, engellisine bakan ailelerimize destek olduk. Bakım ve destek hizmetlerimizi özellikle güçlendirdik. Yaşlarımızın huzur ve güven içinde yaşamaları için çeşitli çalışmalar yürüttük. Evde bakım hizmetlerimizi yaygınlaştırdık. Huzur evlerimiz özellikle Yalova gibi bir şehirde de biliyorsunuz önemli yatırımlarımızın başında yer alıyor. Ama yaşlarımızı gündüzlü hizmetlerimizle de özellikle güçlendirdik. Şehit yakınları ve gazilerimizin her zaman yanlarında olduk. Kuruluşlarımızda yediden yetmişe tüm vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Bu kapsamda özellikle Yalova için güzel çalışmalarımız var. Armutlu'ya kırk dört yatak kapasiteli bir huzurevi, yaşlı ve bakım rehabilitasyon merkezi inşallah kazandıracağız. Bunun yanı sıra çok kısa sürede Çınarcık'ta Sosyal Hizmet Merkezi açacağız. Bu da Yalova'daki ikinci sosyal hizmet merkezimiz olacak. İnşallah Yalova'ya hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca Altınova'da da gündüz hizmet ve engelsiz yaşam merkezimizin projelerini çok kısa bir süre içinde inşallah başlatıyoruz. Ben şimdiden bu yeni kuruluşlarımızın Yalova için, Yalovalı kardeşlerimiz için hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Roman kardeşlerimize yönelik de farklı çalışmalarımız olacak. İnşallah bundan sonraki süreçte de biz dün olduğu gibi bugün de yarın da Yalova'nın yanında olmaya devam edeceğiz. Çok kıymetli kardeşlerim, biz büyük bir aileyiz. Türkiye ailesiyiz ve bu aileyi güçlü kılmak aslında hepimizin ortak sorumluluğudur. Bunun için iki bin yirmi beş yılını Sayın Cumhurbaşkanımız Aile Yılı olarak ilan etti. Türkiye'nin dört bir yanında ailemizi güçlü kılmak, ailelerimizi dirençli kılmak, her türlü riskten, tehditten korumak ve değerlerimize sahip çıkmak adına aslında bu yıl bizim için çok çok önemli. Hedefimiz aileyi güçlü bir toplumun özü haline getirmek. Çünkü biliyoruz ki güçlü nesiller güçlü ailelerde yetişir ve güçlü aileler güçlü Türkiye'nin de teminatıdır. Ve önümüzdeki on yılı biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız Aile ve Nüfus on yılı olarak ilan etti. iki bin yirmi altı iki bin otuz beş dönemine. Bunu teşkilatlarımızla, siz kıymetli yol ve dava arkadaşlarımızla inşallah gerçekleştireceğiz. Vatandaşlarımıza biz hizmet etmeye devam edeceğiz.
Diğer yandan tabii ki aile bizim dünümüz, bugünümüz, yarınımız. Biz ailemize, ailelerimizle güçlüyüz. Ailelerimizle e, daha dirençliyiz. Ailelerimizden güç alarak yaşadığımız hayatın bize bazen yaşattığı sınavalardan daha güçlü çıkıyoruz. O yüzden biz ailemize dün olduğu gibi bugün de yarın da sahip çıkmaya inşallah devam edeceğiz. Aile yılında çok güzel çalışmalara imza attık. Özellikle evlenecek gençlere destek olduk. Diğer yandan yeni doğum yapmış annelerimize, tüm Türkiye'de olduğu gibi Yalova'da da annelerimize destek oluyoruz. Bu yıl ilk doğumunu yapan ailelere bir desteğimiz oldu. İkinci ve üçüncü doğumu yapan ailelere ise beş yıl sürecek olan aylık bir desteğimiz var. Bunlar da çok kıymetli adımlarımız. Çok değerli kardeşlerimiz, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın, gençlerimizin, yüzlerinin hep güldüğü, ailelerin mutlu olduğu, huzur içinde yaşadığı bir Türkiye'yi hep birlikte inşa etmeye devam edeceğiz. Bunu gerçekleştirmek için ülkemizi barışın egemen olduğu güzel yarınlara taşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğinde milletimizin birlik ve beraberlik ruhuyla, devletimizin kararlılığı ve teşkilatımızın çok samimi gayretleriyle terörden uzak, güvenli bir Türkiye inşallah inşa etmeye devam edeceğiz. Türkiye yüzyılı işte bu ortak gelecek üzerinde yükselecek ve biz bu büyük davanın yol arkadaşları olarak her zaman olduğu gibi yine omuz omuza, el ele, gönül gönüle çalışmaya ve bu güçlü hedefi oluşturmaya devam edeceğiz. Ülkemizin her köşesine aynı zamanda eserler kazandıracağız. İlk günkü heyecanımızla milletimize hizmet götürmeye devam edeceğiz. Yalova'mız da bu hizmetlerden ve eserlerden inşallah payını alacak. Nitekim bugün de bazı müjdeler bu memlekete de kazandırdık, verdik. Çünkü biz millete hizmet etmenin hakka hizmet etmek olduğunu çok çok iyi biliyoruz. Bu bilinçle hareket ediyoruz. Sadece bugüne değil, bu ülkenin geleceğine, bu ülkenin çocuklarına, bu memleketin güzel insanlarına hizmet etmek gönülden yaptığımız çalışmalardır. Ve eğer gönülden yapmazsanız zaten bu eserler ortaya çıkmaz. Dolayısıyla hem e, gönül çalışması hem sizlerin vefakar, cefakar çalışmalarıyla inşallah memleketimizin dört bir yanında güzel eserlerle, güzel çalışmalarla e, terörden arındırılmış bir Türkiye'yi hep birlikte inşa etmeye devam edeceğiz. Çünkü biz her bir vatandaşımızın huzurunu, refahını özellikle çok önemsiyoruz. Önceliğimiz olarak da biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu hedefler doğrultusunda hep birlikte yürüyeceğiz. Güçlü aile yapısını koruyacak, sosyal dayanışmamızı güçlendirerek Türkiye'nin yüzyılını el birliğiyle inşa etmeye devam edeceğiz. Sadece Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak değil, bütün bakanlıklarımızın Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda çok güzel hizmet ve eserleri var. Biz Bunları anlatmaya ve yenilerini inşa etmeye, eser üstüne eser koymaya devam edeceğiz. Özellikle terörden arındırılmış Türkiye'de el birliğiyle, el ele, gönül gönüle daha güzel hizmetler e, yapacağız. Bu kutlu yolda Rabbim inşallah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Gayretlerimizi bereketlendirsin. Bugün Yalova'da çok farklı çalışmalarımız var. Şehit ailelerimizi ziyaret edeceğiz. Onlara Sayın Cumhurbaşkanımızın mektuplarını özellikle ileteceğiz. Türkiye'nin farklı yerlerinde şehit ve aileleriyle buluşmalarımızı sürdüreceğiz. Diğer yandan vatandaşımızın yediden yetmişe her birinin yanında olmayı sürdüreceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken sizleri bir kez daha saygı ve muhabbetle selamlıyorum.